Merhaba, şu an size Mistik Uyanış ile ilgili olan bazı sorunları göstereceğim. Bu sorunlardan bir tanesi yer yarıcı ile yapılan iki adet kombodan oluşuyor. Birisi yer yarıcı ile 3. Dövüş Ruhu parçasını aldığımız zaman dalga küresini atarsak arkasına dalga küresinin deniz ejderhası etkisi gerçekleşmiyor. Onu gösterelim. İki tane yüküm var. Üçüncüsü yok. Yer yarıcı ile alacağım. Ama maalesef skill atmayacak. Hemen gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi yer yarıcıyla 3. yükümü aldım. Ama 3 yükle gerçekleştirilen deniz ejderhası etkisi gerçekleşmedi. Hemen şöyle bunu atalım. Ayrıca animasyon bug'ı da var görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi kullanmıyor. Bir bug var. Aynı zamanda yer yarıcı ile yine aynı şekilde 2 yük varken 3. yükünüzü aldığınızda deniz tabutunda doğru şekilde kullanmıyor. Sanki bir adet dövüş yükü varmış gibi kullanıyor ama aslında 3 adet yük var. Zaten 3. yükü kullanarak atacak, göreceksiniz şimdi. Görmüş olduğunuz gibi önce burada 3. yük geldi, sonra 3. yük harcandı. Bir yük atarak kullandı deniz ejderhası etkisini ama doğru şekilde kullanmadı. Bir daha göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane oluyor, parlıyor ama maalesef bir tane yükü direkt kullanıyor. 3 yük yokmuş gibi yapıyor. Aynı zamanda Hırçın Rüzgar'da bir sıkıntı var. Başarılı vuruşları dövüş ruhu parçası yeniler diyor ama hiçbir şekilde dövüş ruhu parçası yenilemiyor. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi yenilemiyor. Cooldown'u bekleyelim ve tekrar kullanalım. Bazen yeniliyor, bazen yenilemiyor. Niye yaptığını ben anlamadım. Bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Yani isabetli. Şunu da göstereyim hemen. Iskalama efektleri açıktı. Onları da bir gösterelim. Bakın, ıskalama efekti açık. Bazen yenilemiyor. Iskaladığını düşünmüyorum bu slotlara karşı yani. İsterseniz şunları da deneyelim.
Gördüğünüz gibi yenilemiyor. Bazen yeniliyor, bazen yenilemiyor. Yani isabetsiz olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Çünkü burada hani mis isabetsiz veya hani ıska gibi bir şey yazıyor, ıskalama yazmıyor. Gördüğünüz gibi yenilemiyor. Böyle bir sıkıntı var. Aynı zamanda şöyle bir sıkıntı var. Animasyon sıkıntısı olarak. Hemen göstereyim. Şu an çıkan ejderha tamamen animasyon tamamlamadan gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Animasyonda bir sıkıntı var. Aynı zamanda bunda da bir sıkıntı var. Yani burada kayboluyor komple. Yani gördüğünüz gibi bu dövüş ruhu yenilemiyor. Yer yarıcı dalga küresi kombosu ve yer yarıcı deniz tabutu kombosu düzgün şekilde çalışmıyor. Ve animasyonlarda bazı sıkıntılar var. Deniz tabutunda herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntı yüksek ejderha skillinde. Görmüş olduğunuz gibi. Ve dalga küresinde skill'in ejderha direkt iptal oluyor, yani düzgün şekilde tamamlanmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yakın zamanda bu sıkıntıları çözersiniz.